Merhaba arkadaşlar.
Merhaba doktor bey, nasılsınız?
İyi.
Hastamız geliyor, çok acil.
Ciu, ciu.
Ciu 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 ciu. Acil ameliyathaneye lütfen. Ciu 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 ciu. Ciu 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 ciu. Getirdik sedyeli hastayı.
Kesmemiz lazım.
Neresini kesiyorsun?
Kan tişörtünü çıkarmamız gerek.
Çıkarmana gerek yok ya. Öyle yap.
Çünkü karnını kestik. O şişi senin de karnını aşıyordular ya.
Peki hadi üzerini soy da öyle ameliyat et. E tamamen çıkarma, ha, öyle kalsın. Tamam.
Tam tamamen çıkarmamız lazım.
<laughs>
Şimdi miad edeceğim.
Ameliyat mı edeceksin?
Hmm, kesmemiz lazım.
Kes bakalım.
Çok korkma, tamam mı? Ay!
Önce bir bence iğne vur da bayılsın. İğne yap, bayılsın. Anestezi yapman lazım, evet. Hı?
İyi yaptım.
Bayıldı mı?
Oldu.
Evet, şimdi yapabilirsin.
Ay, çok kan akıyor.
Temizle hemen. Pompa yap böyle. Bastır, kanamasın. Bastır. Ha.
Ama çünkü ben kanının diğerlerini göremiyorum.
Öyle mi?
Hı?
Filmini çek. Bak filmi orada. Burada burada bak. Gördün mü? İşte burası. Çek onu.
Hmm. Baba ya başa kılık.
Öyle mi? Bacağı da mı kırılmış? Tamam, bacağını da saralım. Geri kalan yerleri sağlam mı?
Bak, bak, bir gogo.
Kalbi de gayet iyi değil mi?
İyi, iyi, tamam.
Tamam. O zaman hemen saralım onu. İlaçlarını falan sür. İlacını ver, iğnesini yap.
İyi, iyi, iyi değil. Krem ver.
Krem şimdilik hangisi olsun biliyor musun? Kremi içine koydum çünkü. Şunu yapalım mı? Gel.
İşine sokalım.
<laughs>
Çünkü böyle burun yaptı. Tukut, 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 tukut.
Bu doktor çok komik ya. <laughs> Tamam hadi. İyileştir. İğne yap bir de. Ateşine bak, tansiyonunu ölç.
E hadi muayene et de gitsin artık hasta.
Dur.
Ameliyathanede bu kadar durulmaz. Giydir üzerine.
Bayağı oldu.
Yatır. Dinlensin azıcık ya. Ay.
Götürün.
Ay.
Ne diyorsa bana bana bir şey demeye Sembra bak.
Elhamdülillah. Sen ne yapıyorsun annem?
Anne, ver o bebeği.
Ah, sen ne yapıyorsun?
Üşüyor.
Sen de markete mi çıktın? Alışverişe mi çıktın annem? Huu. Oy. Markete mi gidiyorsun Görkem?
Öldüremem.
<laughs> Sürüklemeye Allah'ım. Giydirdin mi?
Çünkü ayakları da domik domik.
Hadi o zaman. Sen onu giydir, taburcu et. Ondan sonra biz de bay bay diyelim arkadaşlar. Oyun oynamaya devam edelim, olur mu anneciğim?
Olur.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Kaybolmuş gidiyor.
Bay bay de. <laughs>
Bay bay.